Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed. Evet, Gavs-i Sani Sultan Seyyid Abdülbaki Hazretleri niyete çok önem veriyor ve şöyle diyordu. Bir insan sabahleyin kalkıp güzel bir abdest alsa ve işine giderken de Ya Rabbi sen Rezzak-ı Mutlaksın. Bütün yarattıkların rızkını mutlaka verirsin. Çalışsak da çalışmasak da rızkımızı verirsin. Fakat rızık aramayı yani çalışmayı sen emretmişsin. Biz senin emrine uyup rızkımızı aramaya gidiyoruz diye niyet etse ve bu niyetle yani bu niyet üzere işine başlasa bütün gün boyunca başını secdeden kaldırmayıp nafile namaz kılan kimse gibi sevap kazanır. İnsan için bunu yapması çok kolaydır. Bu sevabı kazanmak için insan için güzel niyet yapması yeterlidir. Bir diğer sohbetinde ise şöyle buyuruyor. Niyetiniz Allah için olsun. Hep güzel niyet yapın. Niyet güzel olursa işi de güzel olur. Güzel netice alır. Hem kulun niyetini Allah bilsin yeter. Hazreti Ali Kerremallahu Vechhe de buyuruyor ki güzel düşün güzel olsun.